Boost diye bakıyorum ben yine. XRP yükselmiş biraz. Kaçırmışız. Ben şimdi borsayla da ilgilendiğim için hepsine bakamıyorum, takip edemiyorum. Yoksa kaçırmışız yani. Bilseydim alırdım teminatından. Evet, dirençte. Dirençte bu. Bunu yapacakmış. Yapmış zaten bunu. Bunu yapacakmış zaten. Erken sorsaydınız <laughs> faydalanırdık. Evet, altında da desteğini yapmış. Arkadaşlar bu dirençte şu anda. Dirençte bakın. Dirençte ama yukarıda zorlayabileceği yeri var. Yani tam dirençte değil. Dirence yakın. Öyle diyelim. Yukarıda zorlayabileceği yeri var. Tekrar düzeltme yapar. Alım fırsatı verir. Zamanında almak lazım. İşte böyle yükseldiği zaman benim ilgimi çekmiyor. Yükselmeden almam lazım benim. Çünkü burada az buz bir yükseliş yok. Buradaki yükseliş çok güzel bir yükseliş. Bak %70, %80. Az yükseliş değil. Çok güzel para. Şimdi ben orta vadede bunun da iyi olacağını düşünüyorum. Diğer coinler gibi. Kısa vadede burada al-sat fırsatı veriyor görünüyor bu da arkadaşlar. Yani orta vadede güzel olacak. Kısa vadede al-sat fırsatlarını değerlendirmek lazım gibi. Nereleri görebilir yukarıda? Ben ondan bahsedeyim. Performansı iyi gözüküyor. Kötü gözükmüyor. Yukarıda zorlayabileceği sınırlı yerleri var. Aşağıda tekrar gelebileceği yine yani önceki seviyelerine yakın bir seviyeye gelir tekrar. Tekrar alım fırsatı verebilir gözüküyor arkadaşlar. Şimdi ben şunu gördüm. Performans güzel. Yukarı yükselişini devam ettiriyor. Burada yapabilir düzeltme. Yani dirençte şu anda. Burada da düzeltme yapabilir. Yapmış bakın. Aslında yapmış. Tekrar yapabilir. İşte bunlardan koruyun kendinizi. Her zaman buradan bile alıyorsanız aşağılara paranızı dizin. Dizin. En kötü yerine paranızı dizin. En kötü yeri kaç para? 3000'ler. 0.3 binler. Direnci kaç? 0.5 bin. 6000. 7000, 8000'e kadar zorlar görünüyor. Biz buna yapmıştık herhalde çalışma. Bir bakalım, herhalde bizim dediğimiz gibi de olmuş. XRP. He, tamam. Bak biz buna ne demiştik biliyor musun? Biz 26 Mayıs'ta yapmıştık. Bak analize bak. Analize gel. Evet. Demiştik ki bunun aşağıda 4000'lerin üstündeyken 3000'i 2500'ü var. Hani oralara gelirse alınır demişiz. Yukarıda bunun 6000'i varmış bak. Yani 3000 6000 bandındaymış. Bu 3000'in altına sarkarmış sadece. Sarkabilirmiş. 2500 olabilirmiş. Şimdi bunun çalışması devam ediyor. Bu düşmüş. Yükselişini de yapmış ama bir tamamlamamış. 6000'i varmış bunun. Biraz da fazla yapar gözüküyor. Yani şurası gözüküyor zaten. Bakın burası 6000 o dediğim yer. Bunun üstünde de yaparsa fitil yapabilir. Hani onu da duymadım demeyin. 7000 7500'leri de zorlayabilir ama 6000'den sonra dikkat edin bence.
Yani 6000'e kadar yapar. Şu anda zaten bir sonraki direnç burasıydı. Gelmiş buraya 4800-5000'ler direncine. Bir 7500 gördüm ama 7000 7500 dikkatli olun. Yani para kazandıysanız güzel kademeli bir şekilde değerlendirmek lazım diye düşünüyorum. Tekrar düşerse nereye düşer? Eğer 6000'in altında kalırsa, bakın 6000'i kırmaz, altında kalırsa arkadaşlar her zaman düşebileceği seviyesi var arkadaşlar. Her zaman geri çekilme yapabilir bu. Şu anda destek yapmış burayı. Direnç yapmış. Burası da direnç ama 6000'leri zorlarım diyor. Her zaman düşebileceği seviyesi var dedik. O seviyeden bahsedeceğim. Yine 3000'ler olabilir. 4000'leri destek yapmış. 4000'ler ama kayabileceği yerim var diyor. Arkadaşlar yine 3000'ler ve 2500'ler. Yani 3000'ler ve 2500'ler. Aynı çalışma devam ediyor. Bunun kötü yerleri yazmışız zaten. 4000'i destek tamam. 3000 2500'e en kötü yerleri her zaman önlem almak lazım. Yani yükselirken çıkarken fark etmiyor. Bunun dibi buralarıymış. 3000 2500 arası. Buraya her zaman paranız olacak şekilde yukarıda 6000 7000'ler beklenir arkadaşlar. Tabii 5000'den sonra da bence stop loss'la bekleyin. Aldığınızı geri vermeyin derim. Onun dışında başka bir şey yok. Önceki çalışma bunda devam ediyor. Bir süre buralarda dalgalanacak. Yani orta uzun vade soruyorsanız orta uzun vadede daha fazla yükseliş yapacağı yeri var ama o bekletebilir arkadaşlar. Nereye gidecek onları söyleyeyim. Orta uzun vadede. Şu anda kaç dedik? 0.70 değil mi? %100 yapabilir. %100'ün üstünde yapabileceği yeri de var. Yani %200, %300 yapar bu. Bu da 3'e falan katlar rahatlıkla. 3000'lere kadar gidebilir ama bu hemen olmayabilir. Ya sabırlı olacaksın. Yani ya da bir kısmını uzun vadeli tutacaksın. Çünkü buralarda ne kadar oyalanacağı belli değil. Zaten aylardır oyalanıyor. Burada tutup şöyle oyalanma yapıp ondan sonra da gidebilir. Ha burada oyalandığı sürece yalnız yukarıda 3'e katlamaz 4'e de katlayabilir. Yani burada direnç yükseliyor sürekli. Yani zamandan dolayı. Buradaki direnç şimdi hemen yükselirse 3'e katlar. 3'e mi katlar? Bir saniye. 3'e de değil. 0.500 1500 3'e katlar. Yok daha fazla katlarmış arkadaşlar. Bir saniye. 0.500'den 3000'e ne yapar? 6'ya katlar diyor. 6'ya. 6'ya katlar. Yazalım bunu. Dirençlerini yazalım. Orta vade dirençlerini 1. 1500 2. 2500 diyelim.
Üçüncü direnci de 3000'ler arkadaşlar. Evet. Şunları şöyle yapalım. 6000 7000 yazalım buraya. Tamam mı? 6 7000 bandı iyi seviyeleri. 0 tabii. 0 6000 7000. Arkadaşlar sonrasında ne dedik? Buna 6 7000 dediysek buna da şöyle söyleyelim. 15 25 30. Anladınız mı? Sıfırları saymadan yazdım. Yani 6000'den 30'a giderse zaten 5'e mi katlıyor? 5'e katlar. 5'ten giderse 6'ya katlar. 6 kere 5 30. Yani orta vadede 5'e 6'ya çok rahat katlar arkadaşlar onlar. Evet. Speküle edilirse daha fazla da yapılabilir. Ben speküle olaylarına girmiyorum. Ben hisselerin yapabileceği hareketlerine bakıyorum. Ben mesela Luna'ya demiştim ki Luna 3'e katlayacak demiştim. %300 yükselişi var demiştim. Katladı mı? Katladı. Ha, speküleye girmem ben. Yapmadı zaten. Speküle de edilmedi. Gidebileceği yeri yazarım ben. Oraya da gider. Gitmeyecekse yazmam zaten. Ama orta vadede gider. Yani ne zaman gideceği belli değil. Beklemek lazım. Evet. Şimdilik beklentiler 5000, 6000, 7000'ler olabilir. Evet, geçiyorum. Başka devam edelim. Bizde öyle şey yok. Uçacak kaçacak yok arkadaşlar. Biz gördüğümüzü analizini yapıyoruz. Spekülatif olaylara girmiyoruz. Manipülatife giriyoruz. Hani manipüle edilirse şuraya buraya düşer. Onları dikkate alıyoruz da speküle olaylarında dikkate almıyoruz. Çünkü niye? Bizim için önemli olan öncelik zarar etmemek. Evet, o yüzden.